Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber maç atacağız Yopmail hesabında. Maç birkaç maç üç üç dört maç attıktan sonra da Yopmail göstereceğim bazı hesapların. Hadi gel lan El Primo. Ve burada beni sıkıştırır bunlar. Lan Nani, lan Nani. Uy, dokuz yüklü. Koş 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 koş. Allah belanı, Allah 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 Allah. Ya ya bir şey farkla ya. Son anda ya. Dur abi, bu sefer Max'i almayacağım. Max'i almayacağım. mister P alacağım. Savaş topu. Çevrim dışı mı? Ha, geldi. Savaş topunu da Max. Hazır verdim. Lan niye hazır verilmiyor? Oğlum bug'a mı girdi? Ha yok. Oo, karşıda da Max var. Ajan P var. Lan oğlum internet. Oy. Lan mister P. Allah. Oy.
Hadi koşun koşun koş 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 koş. Hızlandırılmış spiker modu. Hadi oğlum atarsın oğlum atarsın oğlum atarsın. Atamadı ya. Abi geliyorlar. Hmm, tamamdır. mister P bende, mister P bende. Abi. Geliyorum, geliyorum, koşa koşa geliyorum. Abi biçiyorlar ya. Şu mister P çok çıkal. Ulan ölmüyor şu zil. Zile vurun bir ya. Heh. Hayır. Gol be. Adamsın ya. P S G Shelly almış. Max'i kısalım, bir maç daha atalım. Pro F'da. Bu maçtan da sonra, bu maçtan sonra bir maç daha atalım. Ondan sonra da yapmayın diye gösteririm. Bu hesabın değil, başka hesabını göstereceğim. Arkadaşlar bu arada on iki abonede içinde Leon ve Colette olan bir tane hesabın yapmayını göstereceğim. Lan öyle artık.
Lan bak. Lan siz kimsiniz lan? İşte bu. Bu bölümde üç tane yopmail hesabının yopmailini göstereceğim. Lan uy uy. Usta. Lan o bir şeyli. Tamam, bizimkiler doğmuştur, geliyorlardır. Ah be, güncelleme gelmesi gelmeseydi de şu gol atsaydı kendi kalesine. Hayır. Neyse. Şimdi hesapların şeyini göstereyim. Bekle. Evet arkadaşlar, bunların hepsi yopmail. Birincisi bu hesap. Şunu bir kısalım. Evet arkadaşlar. Bu hesabın Surge'ü, Leon'u ve Sprout'u var. Tropic Sprout'u var. Jackie'si, Frank'i, Bibi. Kostümü var mı bakalım. Kostümü de yok arkadaşlar. Tropic Sprout var. Bandita, Shelly ve Tropic Sprout var. Ya bir dakika, sal kardeşim ya şu videoda. Lan maça mı girdi? Bekle, ben buraları keseyim. Evet arkadaşlar, bu hesabın yopmaili Kax yopmail.
Cox yopmail arkadaşlar. Sıradaki hesabımız on bin kupada arkadaşlar. Bunu da hemen yopmail göstereceğim. Bu da maçtaymış. Bekleyin, göstereceğim birazdan hemen. Turbo Max var, Sandy var. Başka da bir kostüm yok arkadaşlar. Hemen yapmayı hızlıca söylüyorum. Bu hesabın yopmaili Matkap yopmail. Sıradaki hesabımız. Heh. Bu hesabı isteyen alabilir. Çok da öyle çok iyi bir hesap da değil. Yani bence ezik bir hesap. Ben bu hesabı niye aldım onu da bilmiyorum. Sadece Sprout'u var. Diğerleri tüm Ender, Süper Ender. Ya oğlum işte. Ah, prolog. Bu hesabı da isteyen alabilir. bin yedi yüz kupada. Sadece Sprout'u var. Diğerleri Süper Ender, Ender. bin dokuz yüz seksen dokuz yopmail bu da. Ve arkadaşlar şimdi size on iki aboneye özel hangi hesabın yok göster yok hangi hesap olduğunu göstereceğim. on iki abone olduğumuzda bunun yapma halini göstereceğim arkadaşlar. Hesabın gördüğünüz gibi bakın Frankie Max, Quality var, Leon'u var, Gil, Sprout, Nani.
Evet arkadaşlar. Bir Bibi, Max bir Frank'i var. Pam var. Piper, Jackie, Carl. Bir dakika, Carl'ın yeni gelen aksesuarı yok. Penny, Daryl, kostüm var mı diye bakıyoruz şu anda. on iki abonede bu hesabı yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu var, bu. İşte bu arkadaşlar. Hesabın Colette'i var ve Leon'u var. on iki abonede bunun yapmayını göstereceğim. on iki abone olduğumuzda bunun yapmayını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hesabımızda bir maç atalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Videoyu durdurup yapma halleri alabilirsiniz. on iki abonede o hesabın halini göstereceğim. Hemen bir maç atalım. Sonra da videomuzu bitirelim. on iki abonede o Leon ve Colette olan hesabın yapmayı göstereceğim. Yaptım fake. Ya ana klon Crow'la takılıyor. Uy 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 iyi iyi geldiler bak ya. Bam. Abi ya. Olsun, gol yedirmedim takımıma. Bir tane aksesuarım kaldı.